Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün otuz bir Mart. Bugünkü haberim oldukça uzak bir ülkeden, Honduras'tan. Haberin başlığına göre Honduras'ın eski Cumhurbaşkanı e, Hernandez, Amerika Birleşik Devletleri'ne uyuşturucu kaçakçılığı suçlamasından dolayı iade edilecekmiş. Daha doğrusu gönderilecekmiş diyelim. E, Honduras Yüksek Mahkemesi ya da Yüce Divan diyebiliriz buna. Eski Başkan Juan Orlando Hernandez'in Amerika Birleşik Devletleri'ne iadesine destek çıkmış. Neden dolayı? Bir uyuşturucu kaçakçılığı suçlamasından dolayı. Eğer Hernandez suçlu bulunursa müebbet hapse e, çarptırılabilirmiş. Habere göre elli üç yaşındaki eski başkanın e, iki bin dört ila iki bin yirmi iki yılları arasında, yani yaklaşık on sekiz yıl boyunca uyuşturucu kaçakçılığından kazandığı parayı politik yükselişine, siyasi yükselişine kaynak olarak kullandığı yazılıyor, belirtiliyor, belirtiliyor. Ee, Amerikalı müfettişler e, bu suçlamayı yapmışlar Hernandez'e. E, Hernandez ülkesinde, Honduras'ta eğer e, Amerika'nın bu suçlamaları, Amerika'nın ilgili yasal mercilerinin suçlamaları kabul görürse ve Yüce Divan'da böyle karar verirse Hernandez Amerika'ya gönderilecek ve orada yargılanacak. Ee, Yüce Divan aslında bir önce hızlı bir erken karar vermiş fakat Hernandez buna itiraz etmiş. Şimdi bu itirazın sonucu görülüyor. Eğer karar kesinleşirse Hernandez'i pek de iyi günler beklemiyor eski başkan Hernandez'i. Ee, uyuşturucu kaçakçılığının yanı sıra aslında silah kaçakçılığı ve işte böyle makinalı tüfek kaçakçılığı vesaire falan yaptığı haberleri de var ama anlaşılan uyuşturucu kaçakçılığı işin büyük bölümü. Amerika'da Amerika'ya yasaklı maddelerin sokulması suçu işin büyük bölümü. Hernandez'i başkan olması ya da eski başkan olması kurtarmamış ya da ülkesinde olması. Honduras'ın Yüce Divanı Hernandez'i o anlamda ömür boyu müebbet hapse e, götürebilecek bir karara iz, imza atmanın eşiğinde ve bunu adalet için yapıyor. Helal olsun diyorum Honduras'ın Yüce Divanı'nın üyelerine, bu yüksek mahkemenin üyelerine. Şayet eğer suçluysa, yeterince kanıt varsa, hakkında bir soruşturma dava açılması için yeterince kanıt varsa, adaletin önünde şahsi menfi çıkarlar için durmanın bütün insanlık tarihi boyunca bir utanç olduğunu biliyor, hatırlıyor olmaları lazım ki muhtemelen verecekleri karar o yönde. Biz bu Batı ahlaksızlığını alalım.